Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte 3 tane mega paket açılımı yapacağız. 2 tanesi günlük giriş etkinliğinden, bir tanesi de Türbün Kralı etkinliğinden olacak. Hemen şu videoyu izleyip geliyorum. Evet gençler, videomuzu izledik. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Hala çekilişe katılmayanlar varsa linke açıklamayı bırakacağım. 50 TL ödüllü çekilişimize linkten katılabilirsiniz. Hemen açalım bakalım mega paketimizi neler verecek bize. Büyük Şef, o Kraken artı 9 şut. Büyük Şef artı 9 şut. Galaxar'a %150 taraftar. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim, neler oluyor? Abi bunlar nedir ya? Vallahi çok dünün acısını oyun herhalde bugün çıkardı bizden. Yani dün 1000 tane elması çöpe atmıştık bildiğiniz. Yani şeyini bugün yapmış olduk arkadaşlar. Telafisini bugün yapmış olduk bu mega paketle. Kraken'imizde artı 9 şut, Büyük Şef'te artı 9 şut ve Galaxar'ımızda da %150 taraftar olacak. Çok güzel. Kraken'imizde bir de bildiğim kadarıyla artı 9 boyut ve artı 9 zıplaması vardı. Artı 9 da şutu ekleyince çok güzel olacak. Fakat Kraken'imizin kartı eksik arkadaşlar. Çok fazla kart yok. Umarım bir an önce toplayıp bu 3 özelliğini ekleriz. Dehşet bir şey olacak Kraken'imiz. %150 de taraftarı var. Yani umarım rahatça kart toplarız arkadaşlar. İkinci mega paketimizi açalım bakalım. Evet, Mystic Panda'ya bir şey gördüm. Acaba ne? Artı 9 zıplama mı? Abi Paxio'ya artı 9 boyut. Kraken'e artı 1 buz kale. Abi neler oluyor? İnanamıyorum. Abi sen ciddi misin? Artı 9 zıplamayı Mystic Panda'ya aldık. Abi şu anda Mystic Panda'mızın yani özellikleri 3'te 3 tamamlandı yani. Hemen bakalım. Yani gelebilecek en iyi 3 özelliği, yani yeteneği geldi arkadaşlar. T nereye gitmiş bu? Artı 9 boyutumuz var. Artı 9 şutumuz var. Ve üstelik artı 9 zıplamamız da geldi arkadaşlar. Deli dehşet bir şey yapacağız arkadaşlar şu Mystic Panda'yı. 295 kartını topladık. Yakın bir zamanda 6. seviyede yaparız umarım. Yani cidden çok güzel oldu be. Vallahi yani bakmaya doyamıyorum şu Mystic Panda'nın haline. 3'te 3 yaptık yani. En önemli 3 özelliğini toplamış olduk. Paxio'nun özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Artı 9 boyut, artı 9 zıplama. Bunun artı 9 şutu eksikmiş. Zaten çok kullanmam ben onu. Bir de arkadaşlar diğer bir 3'te 3 yaptığımız Kraken. Kraken'imiz nerede? Kraken'i ben niye göremiyorum? Ha, şurada seçmişiz zaten.
Evet arkadaşlar, artı 9 zıplama, artı 9 boyut ve artı 9 şut. Yani cidden çok şanslıyız arkadaşlar yetenek konusunda. Arkadaşlar 3. mega paketi henüz daha ben alamadım. Kaçtayız? 142 bindeymişiz. Yaklaşık 2 saate kadar falan ben bunu tamamlarım. Saat gecenin 3.30'u. Uyumayacağım zaten. Yaklaşık 2 saate kadar tamamlarım. Videoyu o zaman başlatayım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet gençler, nihayet etkinliği bitirdim. Hemen ödüllerimizi alalım bakalım. Mega paketi yine en sona bırakacağım. Öncesinde diğer ödüllerimizi alalım. 2 tane efsanevi paketimiz var. Bakalım neler alacağız. Yeteneklerden bir şey alamadık. Zaten hani aldıklarımız yetti yeteneklerden. Güzel Kraken'e kart verdi. Gök Muhafız'a kart verdi. Başka Savaş Lordu falan filan. Geçelim mega paketi, dediğim gibi sona bırakacağım. Zombi Samuray'ı alalım. Bu elmas harcama etkinliğinden geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bir ton elması çöpe atmıştık. Oradan geldi. Yani tek faydası bunlar oldu. Oo, 118 elmas. Avro kuşu tamamlanmış arkadaşlar. Ben daha yeni görüyorum. Daha fazla kart gerekiyor zannediyordum ben Avro kuşu için. 473'te tamamlanıyormuş demek ki. Ve geldik 3. mega paketimizi açmaya arkadaşlar. Açalım bakalım neler almış olacağız. Vallahi yeteneklerden bir büyük şefe güzel bir şey gördüm sanki. Büyük şefi de artık kullanmıyoruz eskisi gibi ama. Yok, güzel bir şey değilmiş zaten. %50 DP diyor. Mystic Panda'ya kart vermesi güzel oldu arkadaşlar. Gök Muhafız'a da kart almışız tabii. O da güzel oldu. Ödüllerimizi alalım. Yani bu mega paketten pek güzel bir şey çıkmadı ama bence en karlı videomuz bu oldu arkadaşlar. Çünkü girişte ilk açtığımız 2 mega pakette cidden çok güzel ödüller aldık. Yani videoyu kapatmıştım, yani durdurmuştum. Hala onun şokundaydım. Yani artı 9 zıplama, artı 9 boyut, artı 9 şut tamamlandı Mystic Panda'da. İlk yani şey demiştim, ilk 3 tane yani tamamlanabilecek en iyi 3 yetenek tamamlandı demiştim. Fakat yani ilk 5'i tamamlanmış arkadaşlar. Artı 9 zıplama, artı 9 boyut, artı 9 şut. Yani sonrasında gelebilecekler artı 1 büyük kafa, artı 1 çift gol. Yani altıncısı da artık yani ya bomba olur ya da buzlama olur arkadaşlar. Ama buzlamamız yok. Onu da çıkartıp yeteneklerine ekleriz tabii ki de. Sizlerle bir ne atalım arkadaşlar? Kariyer biletimiz yok. O yüzden sizlerle bir turnuva atalım bakalım. Turnuvada kazanabilecek miyiz? Reklamı izleyip geliyorum. Evet gençler, turnuvamızı izledik. Aman, reklamımızı izledik. Turnuvada ilk maça başlayalım bakalım.
Bu arada arkadaşlar saat 6.30. Telefonu şarja takmıştım falan. Yani etkinliği yine 2 saatte bitirdim dediğim gibi. Ama hani telefonu şarja taktım falan derken 3 saati buldu. Öyle aranızdan illaki bu adam manyak mı işte sabaha kadar kafa topu 2 oynamak için uyumuyor diyen çıkar arkadaşlar. Yani öyle değil çünkü hani uyku düzenimi bu şekilde ayarladım ben. Maalesef yani bilinçli bir şekilde ayarlamadım ama uyku düzenim bu şekilde oldu maalesef. Bakarım inşallah düzeltebilirim. Ya biraz da işime geliyor açıkçası bu tarz uyku düzeni yapmak. Yani geceleri uyumayıp sabahları uyumak. Çünkü tam vaktinde video atabiliyorum sabahları erkenden. Yani gece çekiyorum, sabah erkenden atıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden biraz iyi oluyor gibi. Bu arada karşımızda bot var arkadaşlar. Videoyu durdurayım ben. Size bot maçı izletmeyeyim şimdi. Çeyrek finalde görüşürüz arkadaşlar. Evet gençler, çeyrek finale geldik. Başlayalım bakalım. Hala bekliyoruz. Evet, karşımızda İskeletor var arkadaşlar. Hemen özel gücümüzü kullanıyoruz. Atamıyoruz ilk golü. Telefon yine takıldı. Ekranda sıkıntı var arkadaşlar. Küfür ediyor bize nedense. <laughs> Ters yön kullandık diye sanırım. 2-1 yaptık. 3-1 oldu. Şöyle bir 2x atalım. 6-1 yaptık. 6-2 oldu. 7-2 yaptık. Özel güç kullanmadan yenelim. Gerçi kullanacağımız kadar kullandık da. Neyse. Niye küfrediyor ya? Allah Allah. Ya özel güç kullandım diye acaba. Yani büyük ihtimalle o yüzden de yani özel güç ne bileyim. Hadi gol atalım madem kendimize. Özel güçsüz devam edelim.
Yani herhalde özel güçle attığımız gollerin telafisini yapmışızdır. Hala da küfrediyor. Demek ki onunla alakası yokmuş. Arkadaşımız herhalde otistik falan. Yani otistiklerden özür dilerim, pardon. Yani engelli bir arkadaşımız var. Yani kendime 2-3 tane gol attım <laughs> arkadaşlar. Yani şey yapması için. Özel güçle attığımız golleri telafi edebilmek için. Ama hala da küfür etmeye devam ediyor. Kullanmıyorum. Hala da küfür ediyor. Her neyse. Ya madem oynamayacaksın oyundan çıksana be birader ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Neyse bakalım. Moral bozmak yok. Yarı finale çıkalım. Evet, yarı finalin başlamasını bekliyoruz ve başladı. Karşımızda Yıkım Lordu var arkadaşlar. Bakalım bu arkadaşı da alabilecek miyiz? Bol şans diyelim. Bol şans derken her zamanki taktiğimizi uygulayamadık maalesef. Eyvah, kötü oldu. İlk golü biz yedik. Lan nasıl geçti o top benden ya? Oo arkadaşlar, umarım vermeyiz bu maçı. Biraz kötü oynadık. 3-1 oldu. 3-2 yaptık. Ciddiye alınca tabii. <laughs> Allah yiyorduk onu da. 3-3 yaptık. 4-3 oldu. 5-3 yaptık. 6-3 oldu. Tabii topumuz neyse, özel güçleri kullanmaya gerek yok. Şunu en azından bir dodge'layalım. Çok içimde kaldı. 2x'i dodge'layamadık.
Gerçi şimdi hafife alıyoruz da sonradan adam bastırıp yenmesin bizi. <laughs> 9-5 oldu. Ve arkadaşımız oyundan çıktı arkadaşlar. Şu an finale geldik sanırsam. Evet, finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz de hazır. Hadi bakalım finalde yenebilecek miyiz? Başlayalım maça. Neden başlamadı? Heh, başladı ve karşımızda 6 level Mystic Panda var arkadaşlar. Umarım yenebiliriz. Bakalım özel güçlerine. O özel güçlerimiz eşit gibi. Hemen şöyle bir gol atacağım. Atamadım. Güzel, büyük kafasını boş yere kullandırmış olduk rakibimize. 2x güzel. 2x'imizi yapıştırdık arkadaşlar. O çift golünü hemen dodge'ladık ama büyük kale yaptı. Umarım yukarıdan girmez o top. Evet, hadi. Tüh. Güzel. Güzel güzel güzel. 2x bastı mı? Yok. Basmamış. O yüzden bayağı bir büyük kafası var arkadaşımızın. Vallahi yine kalemizi çok güzel savunduk. Oo, kötü oldu. Gol yedik. Onu yeseydi iyi olacaktı ya. En azından şöyle bir iki fark olsa. Güzel. 5-3 yaptık. Bakalım rakibimiz bir şey kullanacak mı? Kullanmadı. Hemen şöyle bir 2x. Güzel. 7-4 yaptık maçımızı. Rakibimizde sanırsam bir tane daha 2x var mı ki? Umarım yoktur. Ama olma ihtimali yüksek. <laughs> Bilemiyorum artık. Hayır hayır ya. Çok saçmalık yaptım arkadaşlar. Yani buzken bomba kullandım ve neyse zaten 8-5 olmuş. Bir de şöyle gol attık mı? Tamam. 4 fark oldu. Evet. 10'a 5 yaptık maçımızı arkadaşlar. Maç bizde büyük ihtimalle. Vallahi Mystic Panda'mız çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi bir de 6 level yaptık mı tamamdır. İleride yaparız artık. Ve turnuva şampiyonu olduk arkadaşlar. Hemen efsanevi sandığımızı açalım bakalım. Neler almışız.
Ödül al diyelim. 65 elmas, nadir paket ve 20k altın. Nadir paketimizi açalım. Turnuvadan ayrılalım arkadaşlar. 305 elmasımız da oldu. Güzel. Kariyere bir bakalım. Kariyerde daha biletimizi bayağı bir var arkadaşlar. Sizlerle şimdi bir maçın oyuncusu atalım. Bunlar daha gelmemiş arkadaşlar. Maç 2, maç 3 diyor ama yani nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Eğer bilen varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Başlayalım bakalım maçın oyuncusuna. Dün o kadar zarara soktun bizi maçın oyuncusu. Bakalım bugün ne vereceksin? Bugün en azından elimizi boş göndermez inşallah. Yine 1-1-4-2 taktiğiyle başlıyorum. Bu sefer 2'ye tıklamak istemiyorum ya. 4'e tıkladım ve kırmızı yemedik. Güzel. 10'a kadar gidebilir miyiz ki acaba? 4 diyorum. Güzel. 6. adıma kadar yemedik. Kırmızı 1 mi desem? Güzel. Hala yemedik. 2 diyorum ve kırmızı yiyoruz. Kötü. 30 elmas verip ikincide mi bassam? Olabilir. Çünkü 10. adımda şu mega paketi almak istiyorum. İnşallah alırız. 2 diyorum. Güzel. Kırmızı yemedik. Ya şuradan bir mega çıkarsak çok iyi olacak da. 3 diyorum. Vallahi 2 diyecektim ya. 2 demek aklımda vardı da. Neyse bakalım. Bir tane video izleme hakkımız var. 15'e kadar gelelim. 1. Güzel. Güzel. Ne desem acaba? 2. 9 tane elmas aldık. Güzel. 4 diyorum. 6 tane elmas aldık. Güzel. Nereye bassak burada? Yine mi 2'ye bassak? 3 diyorum yine. Kahretsin. Nadir paket aldık. Hala reklam izleme hakkımız olduğu için hala daha devam ediyorum. Kahretsin. Kötü oldu. Ne yapsak ya? Devam mı etsek? Allah çok hırs yapıyoruz arkadaşlar. Yani sonu hiç iyi olmuyor. Reklamı izleyip alalım arkadaşlar artık. Artık maçın oyuncusunda eskisi gibi iyi ödüller vermiyor sanırım. Anlamadım ama umarım öyle değildir. Reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet gençler, reklamımızı izledik. 12 elmas da şuradan aldık. Evet, toplayalım bakalım. Kârdayız maçın oyuncusundan. 30 elmas vermiştik. 30 elmasımızı zaten geri aldık. Yanında işte nadir paket ve işte diğer ödüller falan filan.
Yani kar. Ufak da olsa bir kar yapmış olduk. Sarı lacivert formamız tamamlanmış arkadaşlar. Buradan Fenerbahçeli arkadaşlarıma selam olsun. Ben de Fenerbahçeliyim. Ama olmaz olaydım arkadaşlar. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin durumu vahim. Karakter paketi sıradan, bunu da açalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ben size ne söyleyecektim? Takımla alakalı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Takımda şu anda eski takımımızda, yani zaten aynı takım, eski takım dedim de her neyse, yani takımda olan arkadaşlar tekrar davet atsın, başvursun takıma. İlk önce onları alacağım. Ondan sonra en yüksek taraftarlı kişileri alacağım arkadaşlar. Yani girmek isteyen herkes başvursun arkadaşlar. Ben onların arasından ayıklama yapacağım yani, öyle diyeyim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum, çekilişi linke bırakıyorum. 50 TL ödüllü, katılmak istiyorsanız oradan katılabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.